Arkadaşlar, bugün bu Lego'yu açacağız.
Evet, kardeşimle birlikte Moana'nın bu Legosunu birlikte açıp sizlerle birlikte yapacağız. Şimdi açıyorum. Kutunun içinden şöyle 1 ve 2 numaralı böyle paketler çıktı. Bir tane böyle bize nasıl yapılacağını gösteren bir tane kitapçık çıktı. Bu kitapçık kutunun üstünde küçük evin yapımını gösteriyor. Bu kitapçık da büyük olanı. Tabii bu iki evi birleştiriyoruz. İkinci paketin içinden böyle içinde küçük eşyalar olan bir paket daha çıktı. İkinci paketin parçaları bu şekilde. O küçük malzemelerin olduğu paket. Evlerden bir tanesini tamamladık. İlk evin insanları da bu şekilde. Bu Moana anladığım kadarıyla. Moana'nın kardeşi diğer pakette çünkü. Bu da o domuzcuk filmdeki. Evet, şimdi ikinci pakete geçiyoruz. İkinci paketin içinden de şöyle küçük bir paket daha çıktı. Artık ilk evin kitapçığını kapatıyoruz ve ikinci evin kitapçığını alıp yapmaya başlıyoruz. Ve son hali bu şekilde. İki ev birbirine birleşiyor. Bu Moana'nın kardeşi. Bu da Moana. Burada böyle Moana'nın domuzcuğu var ve burada böyle bir tane de karette karette var. Böyle teknesini de yaptık. Yani sonuç bu şekilde. Çıktı da böyle diğer setleri gösteriyor. Bakalım.